Günün fıkrası. Bakan. Bir ülkede bir bakan, kendisini gazetecilere hiç sevdirememişti. Ne yapsa makbule geçmiyor, basın her gün kendisiyle uğraşıyordu. Nihayet, öyle bir şey yapayım ki, gazeteciler mat olsun, diye düşündü ve ilan etti. Pazar günü saat onda bakan denizin üzerinden yürüyerek geçeceğim. Pazar sabahı saat onda tüm basın mensupları toplandılar orada. Bakan geldi ve elinde bastonuyla denizin üzerinde yürümeye başladı. Karşı kıyıya kadar da yürüdü geçti. Herkesin gözleri dehşetle açılmıştı. Fakat ertesi günü tüm gazetelerde şu başlık okundu. Bakan yüzme bilmiyor. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.